Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ZEKO'yla beraber maç atacağız arkadaşlar. PES 2003'teyiz. Adamım hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş, merhabalar.
Bugün evet ZEKO'yla bir maç atacağız şöyle 2003'te arkadaşlar. Bakalım Zeko kendine İngiltere'yi mi aldı? <laughs> Vazgeçti, Fransa'yı aldı. Ben de Brezilya'yı alayım. Şöyle güzel çekişmeli bir maç atalım abi. 5 yıldız yapalım. 10 dakika temiz abi. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak ZEKO'yla arkadaşlar. Bayağı çekişmeli gidiyoruz. Takım ayarıyla falan uğraşmayı sevmediği için <laughs> Zeko pek direkt başlayacağız.
Direkt başlarım abi. Direkt tokatlar geçerim.
Bu arada zaten PES 2003 videoları da daha önceden çekmiştim abi. <laughs> Sakin ol Zeko. <laughs> Hızını alamadığı için Zeko taçla başladı. Bu 2003'teki favori oyuncuları da, namlı oyuncuları da Zeko bilir genelini. Ulan yani siz de bilirsiniz arkadaşlar. Henry, Rivaldo falanlar. Bayağı kaliteli oyuncular. Abi biz şu oyunun sesini biraz kısalım. İki tarafa birden yansırsa ses kötü olur.
Kel gibi yedim tokadı.
<laughs> Zeko'ya çok temiz bir golle başladım bu arada. Dur abi geçelim şu videoyu. Nasıl geçiyorsun?
<laughs> Kel seyredip duruyor.
<laughs> Senin niye SC'ye basman lazım? Golü sen yapmışsın Zeko.
Ben mi atmışım?
Video anlatacağını <laughs> görmedim ki. Sen
La yok, Brezilya sensin ya işte.
kendi kalene atmışsın. Senin yüzünden keli seyrettik ya. Hop. Zeko çok temiz kırar abi.
Kırarım abi. Temiz kırarım. Hadi lan oradan kırmızı.
Kırmızıyı da iyi. <laughs>
Nerede kırmızı lan?
Şimdi ben buradan bir Rivaldo'yla free kick denemesi yapabilirim. Hadi be. Lan Ronaldinho yapma bunu. Yaklaşmıştık ama atamadık abi. Aman. Aman gençler savunun.
Mükemmel bir şut.
Uzaklardan bir şut denemesi Zeko.
Zidane ile denedik de Zidane boş çıktı ya.
Zidane. <laughs> Oğlum yılların Zidane olan mı ne boşu. Seversin uçmayı. <laughs> Lan oğlum o nasıl bir kazmalık? Hadi canım. Oğlum bu kimmiş? Bu kel kim ya? <laughs> Dışarı attı. Tabii şu an Zeko'nun eli çok ısınmadı arkadaşlar. O yüzden biraz arada takılabiliyor.
Şimdi tokatları geçerim.
<laughs> Şimdi tokatlayacak bizi.
Fransa'nın bu şeyde abi defansı çok dehşet ya oyunda. Tamam gençler, heyecan aramayın. Oğlum lan Henry, vay yavrum vay, kaleciye bak. Kimmiş lan o kaleci? Marcos. Helal olsun. Zeko açtı ortayı. Sert şut.
Bir de bir abi şu topa.
<laughs> Bitirdin abi. Oo, önümüz bomboş. Ronaldo'ya bak. Helal olsun lan Ronaldo. Lan çalımlayamadım. <laughs>
<laughs>
Abi Ronaldo <clears throat> bu nasıl bir vuruş ya? Böyle vuruş mu olur? Aa, benden mi? Senden mi çıktı o?
Benden çıktı.
Oo, o neydi lan öyle? <laughs> Yalnız bugün direğe patlattım abi. Harbi söylüyorum ya. Bu kel kaleci kimmiş abi? Bütün şutları tutuyor. Zeko'nun bugün şansı üstünde abi. Ya direğe vuruyoruz ya kalecisi tutuyor. Ya bir anlamadım ya. Gol atamıyoruz ya. Ama Zeko da atamıyor.
Dur şimdi. Gol atayım da bir kendine gel.
Oo, oo, aman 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 aman. Harbi sıkıntılı geldi adam.
Senden çıktı.
Aynen. Zeko'dan bir orta izleyeceğiz. Oğlum Fransızlar kafa topunda harbi sıkıntı.
Nasıl vuramadı kel? Yere mi vurdu Allah aşkına? Topa vuracaktı lan.
<laughs> Ulan kel vuramadım lan. Ay lan çok temiz sıyrılacaktım ya. Carlos'la şuradan bir zıbanlam yok mu Zeko?
Abi benim orada sarı yemem lazımdı. Sana gol attıydım şimdi.
Tamam.
Gitti kırmızı verdi hakem. Ne yaptın hakeme?
Aynen Sylvester gitti abi. Önemli oyunculardan ya.
Ne verdin hakeme?
Sylvester'ın açı nasıl belli oluyor lan bir anda? Lan hadi canım ya. Çok temiz geçecektim.
Henry.
Andrew. Ne oluyor orada abi? Biz arkadaşlar normalde 2024 falan oynamamız gerekiyor PES ya da FIFA olsun işte neyse. Ama 2003'ü daha çok sevdiğimiz için 2003 oynuyoruz genelde.
Oğlum ama geçmiştim ya. <laughs> O kimmiş la? Makalele. Hadi canım. Kapatın abi o adamın önünü. Orta <laughs>
Nasıl bir ortaydı ama.
biraz mantıksız oldu sanki. <laughs> Şut çekeceğini düşünmüştüm ama.
<laughs>
Evet, 1-0 ilk yarıyı önde tamamladık. Bakalım ikinci yarı neler olacak? Fransa, <laughs> Brezilya. Oğlum of.
Demin abi topa.
Of. Lan pasa bak. O pası kimse vermez lan sana. Kel.
Herif iki topu da çeldi ya lan.
Ronaldinho koşarsın la. <laughs> Zeko kalecisiyle <laughs> egzotik hareketler deniyor. <laughs>
Herif kafa vurdu ya lan topa.
Abi bir Ronaldinho ya da 8 kişi de o ne yapıyor abi? Heh, bir de yarmaya. Şut mu çektin?
<laughs> Abi orta açıyorum gidiyor kaleye vuruyor ya.
<laughs> Oo. Oğlum o top Ronaldo'ya nasıl geldi la? Ama şut abi gol girmiyor ya, anlamadım. Hadi bir kafa golü. Vur kafayı koçum. Yatarak bir kafa. <laughs> Gelişine bir vuruş. Aferin sana Ronaldinho oğlum, gol en sonunda lan. Oğlum bu nasıl bir şey? <laughs> Ulan ya. Lan bak kaleci birinci de çeldi, tamam mı? Ronaldinho kafayı vurdu, direğe vurdu. Sonra tekrar pası verdi, hatasını düzeltti ama abi temiz bir gol. Geçelim.
Temiz bir gol abi. Şimdi yakında ben bir alt F4 çekeyim.
<laughs> Bir alt F4 çekeyim, aklınız başınıza gelsin. Rivaldo.
Herif temiz gol attı ya.
Temiz attım abi. Çaldım ve attım bu sefer. Gerçekten güzeldi abi bu gol. Oğlum Zidane vuruyor. <laughs> Zidane vuruyor.
<laughs>
<laughs> Abi şu Fransa'nın defansına hastayım ya. Lan oğlum.
Mükemmel.
Adam açıyı yakaladı abi.
Yapıştırdım.
<laughs> Harbi temiz.
Temiz. Cillop.
Ya bir de bu adam ayağına topu aldığı zaman bu oyunda arkadaşlar istersen arkasında at koşsun gene de yetişemiyor yani. O yüzden önünü açmak sıkıntı oldu. Ben orada kapatabilirdim de kapatamadık. Ronaldo yani bir pas vereceğim. <laughs> Halı sahanın dışına çıktı herif ya.
Gol ataydın kardeş oradan yani.
Aman aman. Riskli hareketlerde bulunmayın gençler ceza alanında.
Geç abi oradan ya. O top geçecek ya. Şöyle bir kayayım. Zidane'la bir kırayım da bir gör. Bir aklın başına gelsin.
Ronaldo'yla yaptı, Zidane'la yapamadığını ama ah, oğlum çok güzeldi de yukarıdan gitti top. <laughs> Lan oğlum alamadık lan.
Kör.
<laughs>
Kör abi işte adam. <laughs>
Hem kör hem kel.
Kör abi işte adam.
Abi çok clean'di ya bu gol. Maç bitmeden bakalım Zeko'ya bir gol daha atabilecek miyim abi? Abi nereye pas veriyor? <laughs>
<laughs> Ne yapıyor?
Zeko çılgınlık peşinde abi. Ve maç bitiyor.
Maç bitiyor.
4-1.
Nasıl yendim ama?
<laughs> Adamın ellerine sağlık. Güzel bir video çıkardık.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Zeko ile beraber bugün de bir maç attık şöyle PES 2003'te. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Böyle videoların devamı için, özellikle Zeko ile olan videoların devamı için like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.